Ukrayna'daki çatışmalar ülkenin güneyinde ve doğusunda yoğunlaştı. Rusya, Ukrayna kuvvetlerinin Herson bölgesi ile Kırım'ı birbirine bağlayan bir köprüye füze saldırısı düzenlediğini açıkladı. Saldırıda İngiltere yapımı Storm Shadow füzelerinin kullanıldığı belirtildi. Saldırının nedeniyle köprüde ağır tahribat oluştu. Trafik akışı farklı bir rotadan sağlandı. Can kaybı ise bildirilmedi. Öte yandan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski çarpıcı bir iddia ortaya attı. Kremlin'in Rus kontrolündeki Zaporijya nükleer santraline bir terör saldırısı düzenlemeyi düşündüğünü iddia etti.
Ізоляція. Ні візам. Треба просто обрати сторону.
Zelenski'nin iddiasına Rusya'dan jet hızında cevap geldi. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Rafael Grossi'nin yakın zamanda tesisi denetlediğine dikkat çeken Rus yetkililer iddiayı reddetti.
Темпы и качество преобразований. Добиваться большего.
Kremlin'den yapılan açıklamada Grossi görmek istediği her şeyi gördü denildi.